Biraz bekle. Bekle.
Dilara'nın annesi ona hep şöyle bir öğüt verirmiş. Sabırlı olmayı öğrenmelisin Dilara. Sabır insana çok şey öğretir. Dilara, sabır ne demek anneciğim? Sevgi ya da kibarlık gibi bir şey mi diye sordu. Sabır ne demek Eymen?
Beklemek demek.
Hı hı.
Bir, bir şeyin sev, sevdiğimiz bir şeyin vakti gelene kadar beklemek.
Hı. Annesi, bak yavrum, eğer bir şeyin olmasını istiyorsan bazen bunun için bir süre beklemen gerekebilir. İşte bu bekleme süresine sabretmek deriz diye cevap vermiş. Aferin sana, doğru bildin. Sonra annesi sabretmenin ne demek olduğunu daha iyi anlaman için bir şeyler yapmaya ne dersin demiş.